Ünlü şarkıcı Işın Karaca kendisinden on dokuz yaş küçük sevgilisiyle tatil yapıyor. Kameralara aldırmadan aşk yaşayan çiftin herkesin içinde yaptıkları mide bulandırdı. O görüntüler sosyal medyayı salladı. Başarılı şarkıcı Işın Karaca, yaklaşık üç yıldır birlikte olduğu kendisinden on dokuz yaş küçük sevgilisi Can Yapıcıoğlu ile soluğu Bodrum'da aldı. Birlikte tatil yapan çift kameralara yansıdı. Çevredeki insanlara aldırmadılar. Plajda yaptıkları ağızları açık bıraktı. O görüntüleri kısa sürede sosyal medyada yayıldı. Plajda kimseye aldırmadılar. kırk dokuz yaşındaki ünlü şarkıcı Işın Karaca iki bin on altı yılında Tuğrul Odabaş ile dünya evine girmişti. iki bin on dokuz yılında kocasından boşandıktan bir ay sonra otuz yaşındaki piyanist Can Yapıcıoğlu ile aşk yaşamaya başladı. üç yıldır birliktelikleri devam eden çift tatil sezonunu açtı. Bodrum'da tatillerine devam ederken plajda kameralara yansıdılar. Ünlü çiftin herkesin içinde yaptıkları sosyal medyada olay oldu. O görüntüleri görenler gözlerine inanamadı. Kocasından boşandı. Ünlü şarkıcı Işın Karaca, iki bin on altı yılında Tuğrul Odabaş ile evlenmişti. üç yıl evli kalan çift bazı sebeplerden dolayı evliliklerini sonlandırmışlardı, yeni aşka yelken açtı. Henüz taze boşanan Işın Karaca çok geçmeden yeni bir aşka yelken açtı. Eski evliliğinin ardından bir ay yas tutabildi. İhanet iddiaları. Durum böyle gelişince Işın Karaca hakkında ihanet iddiaları ortaya atılmıştı. Işın Karaca bu iddiaları sert bir tepkiyle yalanladı. Işın Karaca'nın açıklaması. Ünlü şarkıcı böyle bir saçmalık olması mümkün değil. Bende kimseye ihanet olmaz diyerek iddialara son noktayı koymuştu, tatil sezonunu açtı. iki bin on dokuzdan bu yana otuz yaşındaki piyanist Can Yapıcıoğlu ile aşk yaşayan Işın Karaca, tatil sezonunu sevgilisiyle açtı. Sevgilisiyle herkesin içinde. Bodrum'a tatile giden çift, plajdan boy gösterdi. Sevgilisiyle romantik anlar yaşayan Işın Karaca öpmelere doyamadı. Görüntüleri ifşa oldu. Herkesin içinde genç sevgilisinin dudaklarına yapışan ünlü şarkıcının görüntüleri sosyal medyayı salladı. Kimseye aldırmadılar. Sonrasında kameralara aldırmadan denizde romantik anlarına devam ettiler.